Bura, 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 burası benim cennetim. Verdim zehri dinletin, bütün şehri inletin. Çalıyor şarkı tam trip. Burası Hooligan of City. Çakma Gucci giy şekil, zehirlemeyin milleti.
Ortamın içine atar paranın etkisi. Sinyalcisi metçisi, beni köşede beklesin.
Ananı avradını.
Meclisim dop dolu, ben son bok kılı rapçisi. Konumun konumumla orantılı gitmesi, kaderin yaka silkmesi, bana kıl suratların geçmesi, o sessiz çocukların iğmesi.
Ben alıp geliyorum hepsini.
O sessiz çocukların iğnesi, batar sana moruk benden demesi.
Ha.
Bu bedeller denesi derken bedenden yemesi nedensiz kesi. Elemler derisi ise bir abisi, kendisiyle lalesi varisi. Ama temi tedavisi ve hanesinin hayatta kalan son süvarisi.
Bunlar
Kıçını kaldırır sahte gülüşler üzerine bir de raddeye düşeceksin.
Ben
Hayallerin taklaya gelecek, kendini kesecek raddeye geleceksin. Fark edemezsen gidişatı seni farklı yerlere sürükler bu yol. Herkes birer oyun, hepiniz doyun. Bunu Walkman'inize koyun, komplenize koyup yol alacağım bu diyardan.
Tarafı.
Bedeli veremedik yardan. O adamlar da kardan, bakanlar anlardan. Hepsi yalandan, hep bir firardan bahseder oldu bir yanım babamdan.
Oğlum niye size geldi? Gelmiyor sanki ama.
Kararlar zor, hayaller kor, hayaller kor. Her köşe başı karamboller var. Satılmış hayatlar harbi bozar dengeni. Üniversite engeli, zora sokar hayatı yenmeni. Bir de dengeli biçimde sarartır rengini.
Amına koyayım.
Karartır gözünü mahallemdeki en yeni. Bak şimdi o en deli, bak şimdi o en deli. Zamanlarından eser yok, bir topla kendini.
Ben aldım çok yakında
Bir toprak el verir sana, başkası kabul etmez günahkar bedeni. Günahlar ve bedeli fazla ağır, o sevdiklerin yazda kalır. Şimdi buz tutan ellerle yaz bakalım, iki satır kışı anlatır. Dışı sert içi kanlıdır bu şahsın, hasmına münasır tavrın aslı. Makas pastı, yarama kastı var. Ayaz bastı mı da kaygıları artar. Taraflaştı bütün insanlar ve fazlalaştı bu sürçülisanlar. Bozgun hayatlar farklı bir tatta sürerken çakallar tahta bahta bak rap yapmak bakkalda arda sorunlarla al balta.